Nasıl olurdu Beko Hasan'ınkini?
Zevk verici.
<laughs> Ya çocuğum kaçma, gel buraya. Onunu ya.
<laughs>
Bana bulaşmayacak.
Ya oğlum hızım vardı. Senin önüne gidecektim. Senin de hızın varmış. Yoksa ölmüştün şimdi ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oğlum dişimi kırdı mikrofon ya.
<laughs>
Nasıl becerdin?
Acıdı.
Я не в курсе, как тебя зовут на тусе. Мой голос, твой звук, допустим. Увел твоих подруг.
Efendim?
Beko.
Au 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 au.
Efendim?
Ya.
Olmadı. Ondan sonra daha iyi.
Lan. Fırat.
Oğlum.
Oy.
Lan kendimi.
<laughs> Ya Haso ya.
Toplam round.
Ya Efe ayıp ayıp, atlayan adama karışılmaz. Oy, nice zamanlama. İzlersin videodan.
Hadi öl. Hayır.
Oy.
Araba durmuyor ki.
Oy.
Hadi be. Tam ölmedim mi?
Oy. Efe senin hızın mı vardı? Ben seni görmedim oğlum, hiçbir şey yapamadım.
Hasan, Mallı Hasan, Mallı Hasan.
Ben bilerek öldüm.
Ya Efe.
Oğlum önüme çıktın, oradan geçiyorum.
Hayır ölme. Ölmedim be.
Ben artık intihar saldırısını gerçekleşiyorum.
Hayatının ölümünü yaşadı Berkay.
Senin hayatını sikeyim.
Hızım varmış, zıplamam var sandım Beko. Attım bunun videosunu, gördün mü? Filmi varmış oğlum bu oyun modunun. Abi bir yere takıldım.
Bakın Fro.
Ya.
Bunu kaydet. Bu sözümü kaydet.
Efe sana bir
Kaydediyor musun?
Evet.
cevabım var.
Oğlum bu el benim olmazsa kanka. Bana istediğimi yaptırın. İstediğinizi yaptırma.
Yaptırma.
Tamam lan. Efe biraz yalan oldu kanka sanki. O şey olayı.
Efe.
Efe?
Biz şu an Efe'yle kapışıyoruz.
Sikerim ben anne.
Niye?
Canım istiyor sana ne?
Nasıl ölmedin ya?
Bir ölüşün kaldı. Ve öl.
<laughs>
Allah. Allah.
Ben önce dediğimi silebilir misin Fırat'cığım?
<laughs>
Ben önce dediğimi silebilir misin Fırat?
Ben önce dediğimi silebilir misin Fırat?
Eko sana bir
Kaydediyor musun?
Evet.
cevabım var.
Oğlum bu el benim olmazsa kanka. Bana istediğimi yaptırın. İstediğinizi yaptırma.
Yaptırma.
Tamam lan.
Smash. Smash. Знает, кто ты поэт, знает весь наш район. Слетаем на гонки твой дом, твоя соска хочет район. Знает, кто ты поэт, знает весь наш район.